Herkese yeni bir videodan merhaba, selamlar. Bu videoda Logitech markasının beyaz konseptli oyuncu ekipmanlarını inceleyeceğiz. Sol tarafımda görmüş olduğunuz gibi Logitech G yedi yüz on beş ve oyuncu kulaklığımız G yedi yüz otuz beş ve bir de Logitech G yedi yüz beş beyaz mouse'la karşınızdayım. Bu arada bu ürünleri bana yollayan Yasemin arkadaşıma da çok teşekkür ederim. Buradan selamlar ona da. Şimdi kutu açılışına geçelim. Klavye ve kulaklığımızı kenara alıyorum. Şunu hatırlatmak istiyorum. Maalesef videoları izleyenlerin yüzde doksan dokuzu kanala abone değil. Bunu da hatırlatmak istedim. Kanala abone olursanız bana gerçekten çok büyük destek olmuş olursunuz. Abone olmayı unutmayın diyorum ve kutu açılışına geçelim. Karşınızda Logitech G yedi yüz beş oyuncu mouse. Kutuların içerisinde bir takım eksiklikler olabilir. Bu ürünleri arkadaşım aktif olarak kullandığı için bazı ekipmanları kutunun içerisinde eksik çıkıyor olabilir. Ama merak etmeyin, ben size her şeyi bahsediyor olacağım. Kutunun içerisinden mouse'umuz bu şekilde çıkmakta. Alt kısmında açıp kapatabileceğimiz bir tuş ve eşleştirme yapabileceğimiz bir adet tuşu bulunmakta. Mouse'umuzun üzerinde altı adet tuş bulunmakta. Sağ klik ve sol klik yapabildiğimiz tuşlarını burada klik sesini dinletmek istiyorum. Mouse'umuz küçük ve orta eller için uygun. Benim gibi büyük ele sahip olanlar için pek uygun olmayacak tarzda bir mouse. Ama altındaki skatezleri gerçekten iyi bir şekilde kayıyor. Şu anda tabii bir mousepad yok masamda ama gerçekten ilk elinize aldığınızda bunu fark ediyorsunuz. Buradan makro ve mikro atamaları yapıp kullanabilirsiniz. U S B dongle'ı da bu şekilde çıkıyor. Üstünde G yedi yüz beş yazıyor ve Logitech markasının da logosu bulunmakta. Kablomuz da bir ucu U S B, diğer ucu Type-C olan kablomuzla birlikte geliyor. Gerçekten uzun, hani kısa değil, bir buçuk metre, hatta bir buçuk metreden de biraz fazla gibi geldi bana açıkçası. Hassasiyeti yani D P I'yi sekiz bin iki yüz D P I. Diğer inceleyeceğimiz ürünler de Logitech G Hub uygulaması üzerinden atamalar yapıp Logitech uygulaması üzerinden de bir takım ayarlamaları yapabiliyorsunuz. Mouse'umuz özelinde konuşayım. Renk ayarını yapabiliyorsunuz. İstediğiniz renkleri tek renk ya da çoklu olarak ve animasyon ayarlarını da özelleştirip mouse'umuzda kullanmanız mümkün. D P I ayarını da yüz D P I ile sekiz bin iki yüz D P I arasında ayar yapmanız mümkün. Bu arada Type-C kısmı da gerçekten çok mantıklı bir yerde. Apple'ın biliyorsunuz alt kısmından şarj oluyor. Mouse'umuz şarj olurken de kullanamıyoruz. Ama Logitech'in bu kısımdan şarj edilebiliyor olması güzel bir şey. Mouse'umuzun algılayıcı tipi optik. Bağlantı şekli tabii ki de kablosuz bir mouse. Windows ve Mac'le de kullanabiliyorsunuz mouse'u. Bu arada sağ el kullanımına uygun. Yani solak olanlar için uygun olmayacaktır. Güzel bir mouse'a benziyor şu an için. Uzunluğu yüz altı milimetre.
Genişliği ise altmış sekiz milimetre, yüksekliği ise otuz dokuz milimetre, ağırlığı ise seksen beş gram. Gerçekten hafif bir mouse. Bu kısmı da çıkarıp şöyle özelleştirebiliyorsunuz. Web sitesi üzerinden bulabilmeniz mümkün. Kısmı çıkarıp dongle'da bu kısma konumlandırmışlar. Mıknatıslı bir şekilde takabiliyorsunuz tekrardan. Pil ömrü ise iki gün. Daha tabii ki de ben test edemedim iki gün gidip gitmediğini. Bluetooth'lu bir model incelemediğim için iki gün bana kısa geldi açıkçası. Belki de normaldir. Eğer normalse de yorumlara görüşlerinizi de benimle paylaşabilirsiniz. Pil özelliği yerleşik şarj edilebilir pil bulunmakta. Yani dışarıdan fiziksel olarak bir pil takamıyorsunuz. Type-C kısmından şarj edip kullanmaya devam edebiliyorsunuz mouse'u. Aydınlatma tipi de R G B. Mouse'umuz bu şekildeydi. Birazdan zaten bilgisayar kısmına geçeceğiz. Orada oyun testi vesaire yapacağız ve renk ayarlarını da Logitech G Hub uygulaması üzerinden sizlere gösteriyor olacağım. Bir de klavyemize göz atalım. Klavyemizde Logitech G yedi yüz on beş incelemeyi çok istediğim bir klavye. T K L yani hibrit bir model aslında bu. Switch'imiz kahverengi. on altı nokta sekiz milyon renk ayarı yapabiliyoruz ve Light Speed özelliği de yine gecikmesiz bir şekilde bu özelliği de klavyemizde bulunuyor. Şöyle kutumuzu da açmak istiyorum. Bu kısımda görebilirsiniz. Kutumuzu açtığımızda bir bulut görseli karşılıyor bizi. Sitesi üzerinden şu web siteye giderek renkleri değiştirebiliyorsunuz klavyemizin. Şöyle sizlere doğru da göstereyim. Sol kısmında görebilirsiniz. Burada iki farklı renk bulunmakta. Klavyenizi özelleştirmeniz mümkün ve alt kısmı da açıyorum. Burada black desteğimiz bulunmakta. Bulut temalı göstereyim size. Klavyemizin de black desteğinin olması gerçekten müthiş. Bir adet de dongle'ı bulunmakta ve yine kablosuyla birlikte geliyor. Evet, kutuyu kenara kaldırıyorum. Kablomuz yine aynı şekilde aynı kablodan yine bir tane çıktı. Bir ucu U S B, diğer ucu Type-C. Kenara aldım kablomuzu ve Logitech G yedi yüz on beş dongle'ımız da burada. Klavyede bu şekilde sizlere göstermek istiyorum. Şöyle yan kameraya da gösterelim. Klavyemizin sol kısmından bu şekilde çıkarıp bunun üzerinde gösterdiğim gibi iki farklı renkte özelleştirme yapabilmeniz mümkün. Bu arada klavyemizin black desteği de bulunmakta. Şöyle bir bulut şeklinde. Üst kısmına bakacak olursak üç farklı cihaz arasında geçiş yapabildiğimiz bir butonu bulunuyor. Renk animasyonları arasında geçiş yapabildiğimiz bir butonu ve üçüncü butonumuz ise R G B aydınlatmasının renk ayarını yapabiliyorsunuz. Kademeli bir şekilde aydınlatmanın seviyesini ayarlamanız mümkün ve sol tarafa geldiğimizde ise buradan dinlediğiniz müziği, şarkıyı ileri geri yapabiliyorsunuz ya da videoları izlerken mute'a alabileceğiniz bir ses kapatma butonu bulunmakta ve buradan da yine bazı atamalar yapıp ses seviyesini arttırıp azaltabileceğiniz bir teker bulunmakta. Gerçekten bu teker de ilk izlenimde çok kullanışlı bulduğumu söyleyebilirim. Arka kısmına bakacak olursak burada dört derece ve sekiz derece olmak üzere klavyemizin açısını ayarlayabilmemiz mümkün. Burada dongle'ımız bulunmakta. Bilgisayarımıza gecikmesiz bir şekilde Lightspeed özelliğini kullanabilmemiz için bu dongle'ı mutlaka kullanmamız gerekiyor. Tabi Wi-Fi ve Bluetooth'lu olmak üzere iki bağlantı seçeneği de bulunmakta klavyemizin ve bu kısımdan da klavyeyi şarj edebilmeniz mümkün. Sağ taraftan da açıp kapatabileceğimiz bir adet butonu bulunmakta. Şöyle açayım. Evet, klavyemiz de bu şekilde. Klavyemiz bu arada İngilizce klavye, yani Türkçe karakterler bulunmamakta. Tabi alışıksanız eğer çok büyük problem değil bence. Switch'i de göstermek istiyorum. E S C tuşunu söktüm. Şöyle göstereyim. Kahverengi switch bulunmakta, yani yapısı çok fazla ses çıkarmayacaktır. Böyle gece oyun oynuyorsanız çok büyük problem yaratacağını düşünmüyorum açıkçası kahverengi switch'in olması. Klavyeyi de Logitech G Hub uygulaması üzerinden bağlantı ayarlarını ve renk animasyonlarını farklı efektlerle farklı animasyon ayarları yapabilmeniz mümkün. Klavyemiz Q klavye. Az önce bahsettiğim gibi İngilizce karakterler içeriyor. Numarik kısmı yok. Açıkçası klavyelerde ben çok numarik kısmını arayan birisi değilim. Aydınlatma tipi de R G B. Uzunluğu üç yüz yetmiş bir milimetre. Genişliği ise yüz elli yedi milimetre. Bilek desteği magnetli yapıda değil ya da yapışkan bir şekilde değil. İstediğiniz açıya ayarlayıp kullanmanız mümkün. Bu arada az önce de bahsettiğim gibi dört derece ve sekiz derece olmak üzere açısını ayarlayabilmeniz mümkün. Gerçekten ben açıkçası oyun testlerinde bu şekilde kullanmayı planlıyorum. Klavyemizi şarj ettiğimiz kablomuzun uzunluğu yüz seksen santim. Pil süresi ise bir gün. Klavyemizin de açıkçası oyuncu klavyesi olduğu için galiba biraz kısa. Hani bir gün bana açıkçası kısa geldi. Pil özelliğimiz ise yerleşik şarj edilebilir pil. Yani pili içinde gömülü bir şekilde mouse'umuzda olduğu gibi dışarıdan fiziksel olarak bir pil takamıyoruz. Rengini ben çok beğendim. Beyaz bir sistemle gerçekten klavye ve mouse çok uyumlu olabileceğini düşünüyorum. Hatta şöyle yapalım. Mouse'umuzu az önce göstermeyi unuttum. Şu şekilde açıyorum. Bu şekilde gözüküyor. Şöyle yan kameraya da göstereyim. Klavyemizle mouse'umuz da bu şekilde. Birazdan oyun testini de yapacağız sizinle birlikte. Artılarından ve eksilerinden sizlere bahsetmek istiyorum. Oyun testine geçmeden önce bir de son olarak kulaklığımıza göz atalım. Evet, kulaklığımız da bu şekilde G yedi yüz otuz beş. Şöyle göstereyim sizlere. Arka kısmına bakacak olursak Logitech G yedi yüz otuz beş modelini sol üst kısımda görebiliyorsunuz ve on altı saatte pil ömrü olduğunu bize aktarmışlar. Tabii ki bu kullanıcıdan kullanıcıya değişir. Oynadığınız oyunlarda ve ses seviyesine göre bu mutlaka değişen bir faktör. iPhone ve iPad'le de kullanabildiğimizi gösteren bir simge bulunmakta. Yani Apple sertifikalı bir kulaklık diyebiliriz. Yine Logitech'in geliştirmiş olduğu Lightspeed teknolojisi sayesinde düşük gecikmeyle oyunları Seste gerçekten daha farklı bir seviyeye çıkmış oluyorsunuz. Şimdi kutumuzu şu şekilde açmak istiyorum. Klavyedeki gibi özelleştirme yapabilmeniz mümkün. Kısımdan görebilirsiniz. Ana kameraya da gösterelim. Bu kısımda görebilirsiniz. Özelleştirme yapıp kulaklığınızın pedlerini ve mikrofon kısmının da rengini değiştirebiliyorsunuz. Açalım. Evet. Kulaklığımızı çıkaralım bu şekilde. Kenara almak istiyorum. Ve başka neler çıkıyormuş hemen onlara da bakalım. Mikrofonumuz bu şekilde ayarlanabilir yapıya sahip. Onu da kenara alalım ve dongle'ımız bu şekilde bilgisayarımıza takıp Lightspeed için bunu kullanmamız gerekecek ve yine bir ucu U S B, diğer ucu Type-C olan bir nokta seksen santimlik kablomuzla birlikte geliyor. Buradan bilgisayarınıza takıp kulaklığınızı şarja takabiliyorsunuz. Evet, kutuyu şöyle kenara aldım. Kablomuzu da kenara alıyorum. Kulaklığımızı incelemeye başlayalım. İlk elime aldığımda kulak ped kısımlarının memory foam tarzda olduğu, yani hafızalı yastık yapısında olduğunu söyleyebilirim. Dış kısmında Logitech'in logoları bulunmakta. Sol ve sağ kısmında pedlerin içinde left ve right olarak yazıyor. Bu şekilde kullanmadığınız zaman boynunuza asıp bu şekilde görünüyor. Sağa ve sola da döneyim. Kulaklığı takmak istiyorum. Evet, kulaklığımız da bu şekilde görünüyor. Sol kısmında güç butonumuz, modelimizin adı yani Logitech G yedi yüz otuz beş, ses seviyesi arttırıp azaltabildiğimiz ses tekerimiz ve onun da altında sesi mute'a alabildiğimiz bir adet tuş bulunmakta. Mikrofon kısmı yine burada ve şarj girişimiz bulunmakta ve mikrofonu takacağımız jack girişi bulunmakta. Sağ tarafında ise A ve B fonksiyon tuşları bulunuyor ve üst kısımda da Bluetooth tuşu bulunmakta. Mikrofonunu takmak istiyorum. Şu şekilde basılı tutup açıyorum. Evet, şu anda kulaklığım açıldı. Bilemiyorum R G B'ler gözüküyor mu? Aktif gürültü engellemesi de çok iyi çalışıyor diyebilirim açıkçası. Odamdaki çalışan ışıkların seslerini bile duymuyorum. Kendimi bile zor duyuyorum şu anda. Bir de bilgisayar başına geçtiğimizdeki performansa bakarız. Kulaklığımızın ses çıkışı stereo. Empedans değeri otuz sekiz ohm. Sürücüsü kırk milimetre. Bağlantı tipi kablosuz. Kulaklığımızın kullanım mesafesi ise yirmi metre. Frekans aralığı ise yirmi hertz ile yirmi kilohertz arasında çalışmakta. Genel kullanımdaki pil ömrü ise elli altı saat. Yoğun kullanımda ise on altı saate düşmekte. Android, macOS, iPadOS, Windows gibi işletim sistemleriyle birlikte kullanabiliyorsunuz. Kulaklığımızın ped kısmı ve kafa bandı kısmı suni deriden oluşmakta. Beyaz tabi biraz leke tutabilir. Bence gerçekten güzel gözüktüğünü söyleyebilirim. Mikrofon frekansı ise yüz hertz ile on kilohertz arasında. Mikrofon özelliğimize geçecek olursak Blue Voice özelliği bulunmakta. Çıkarılabilir mikrofon, bu şekilde mikrofonumuzu çıkarıp tekrardan takabilmemiz mümkün. Ağırlığı iki yüz yetmiş üç gram, gerçekten ağır bir kulaklık olmadığını söyleyebilirim. iki yüz yetmiş üç gram bence ideal diyebiliriz. Bir iPhone ağırlığında. Kulaklığımız da bu şekildeydi. Şimdi bir de bilgisayar başına geçelim. Bağlantılarını yapalım. Logitech G Hub uygulaması üzerinden bir takım atamalar yapalım. Klavyemizin, mouse'umuz ve kulaklığımızın, daha sonrasında da oyun testine geçelim.
Evet, Logitech G Hub uygulaması bu şekildeydi. Gösterdiğim gibi ayarları yapabilmeniz mümkün. Uygulama içerisinde equalizer ayarlarını da yapabilmeniz gerçekten güzel. Uygulamayı ben kullanışlı buldum. Biraz karışıkmış gibi duruyor ilk başta ama bunu şöyle söyleyebilirim. Dongle'ları taktıktan sonra Bluetooth'larını da açınca cihazların otomatikman zaten kulaklığınızı, mouse'unuzu, klavyenizi, artık ürününüz neyse benimle tanış kısmı geliyor ve oradan özelliklerini de görebiliyorsunuz. Kulaklığımızın ve mouse'un da Discord sertifikası bulunmakta. Oynayacağınız oyunlara göre klavyenizde de renk özelleştirmeleri yapabilmeniz mümkün. Bu videoda Logitech ürünlerine birlikte göz attık. Klavye, mouse ve kulaklık setini birlikte inceledik. Dilim döndüğünce size özelliklerinden bahsettim. Oyun testlerini gerçekleştirdim ve Logitech G Hub uygulamasından da renk ayarlarını sizlere aktardım. Evet, geldik videonun sonuna. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Logitech'in bu ürünlerini nasıl buldunuz? Yorumlarda görüşlerinizi benimle paylaşmayı unutmayın. Bu arada videonun başında bahsettiğim gibi videoları izleyenlerin yüzde doksan dokuzu maalesef kanala abone değil. Bu tarzda ürünleri incelemem için de kanalıma abone olup bana destek olabilirsiniz. Siz bu Logitech ürünlerini nasıl buldunuz? Yorumlarda görüşlerinizi benimle paylaşmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere.